Merhabalar. Şimdi kliniğimizde en sık uyguladığımız yöntemlerden kök hücre tedavisini anlatacağım. Kök hücre tedavisini daha önce de paylaştığım gibi sertleşme sorunu tedavisinde neredeyse yüzde doksana yakın başarı oranı olan bir tedavi. Yeniden damar, sinir ve bağ doku oluşumuna sebep olan bir tedavi yöntemi. Tabii şimdi hastamız hazırlanıyor. Malzemelerimizi hazırlayacak arkadaşlarımız. Burada karından aldığımız yağ dokuları nasıl aldığımızı bazı hastalarımız sormuşlar. Bu ucu künt olan görmüş olduğunuz aparatla karından uyuşturduktan sonra hiçbir ağrısızlık hissetmeden bununla beraber negatif basınç altında yağ hücrelerini çekiyoruz. Bunu yaparken hastalarımıza sohbet ediyoruz. Hiç ağrısız olmuyor. Kesinlikle steril bir ortamda rahat bir şekilde on on beş dakikalık bir işlem zaten bu. Kök hücre tedavisi. Hastamız bize Konya'dan geldi. Sabah geldi. Akşamıza tekrar dönecek. Normal günlük hayatına devam edebilecek zaten. Aslında çok ciddi bir sorun yok. Ama şeker hastalığı olduğu için çok da konuda tedavisine uymadığı için ileride sorun yaşamamak adına bu kök hücre tedavisini yaptırmak istiyor. Birazdan başlayacağız zaten.